Dolu dolu.
Adam.
Dolu lan.
Aldım bir. Bina içi.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. İçeri gir.
İki aldım.
İçeri gir, içeri gir. İçeri. Arkadan başkası sıkıyor. Bak silah
Üç aldım. Bir kişi kaldı Alper senin yanında. Gel oyna. Bir şey diyeyim mi Alper? Silah bulup araba bulursak bunu alakla. Şurada adam.
Tepeye ulan.
Enemies ahead!
He, gidecek, koşarak gidecek.
Araba, araba bilmem de. Araba gel, buggy geldi onun oraya.
Yapma lan.
Aha. Aynen. Silah. Bizden önce giderse yürümüz. Araba yok mu burada?
Ya, araba da yok bayağı ağzına tüküreyim.
Bakmadım ki.
Allah. Abagi var.
Abi
Abi alın. Bende silah var.
tabanca var bende ya.
Ya hayır be, girme lan.
Girdi mi?
Girdi ya. Girdi girdi.
Ne yapacağız?
İki buggy var abi. İki buggy de alalım gel.
Vururlar ki.
Bence alın kanka direkt. Ben pikleyeceğim. Direkt al gel kanka, direkt al gel. Hatta direkt al gel, dalalım kanka oraya.
Ya.
Sağdan dalalım, sağdan gel.
Silahım, silahım yok sağdan soldan.
Gel bana getir. Sağdan gir kanka. İlla ki bir silah bulur. İki kişi gördüm ben, başka görmedim. Ekstra gelen oldu mu buraya?
Ben de iki gördüm bilmiyorum.
Ben de görmedim.
Tamam, hepsi de solda kanka. İkisi de solda. İyi kastı ama. Tamam dal kanka buradan.
Lan hangara sen mi giriyorsun? Hadi gir.
Girdim girdim, sen oradan bak.
Hatta ben de öne alayım ya. Bunlar gitmesin bir yerim.
Gidiyorlar mı lan?
Kaçıyorlar mı?
Tolga Nova'da üzerime geleceğiz seni almaya. <laughs> Abi manyak mısınız ya?
Tolga'da mı oyunda?
Ha, herkes oyunda oğlum.
Evet.
O ne lan?
Ortalık karıştı gene. Kesenize bereket. Sekancım aleykümselam. Ama tam yakalayamadım şimdi ya. Dur bakayım. Kestirmem lazım gözüme benim.
Lan bot.
Ben silah bulamadım ya daha.
Neredeler Tolga?
Ben bota sıktım da bilmiyorum nerede olduklarını.
O Tolga'nın sesini kısmamışım.
Bir buggy ses aldım ama gittiler mi ne bunlar?
Açmamış.
Abi gitmiş olabilirler abi ihtimal.
Şimdi Tolga'nın sesini açayım da. Bak Tolga gene dörde gelmiş. Oğlum ne gezdiriyorsun ya?
Yüksel abi hoş geldin. Bagi?
Benim ben.
Ya bunlar gitti mi olaya?
Lan oğlum nereye gidiyorsun bot?
Ben öne geçiyorum ya. Vururlarsa da artık hayırlısı. Bunlar evlere geçmiş olabilir Alper. Dikkat edin de gene de.
Gitmiş olabilirler ya biz.
Yani çıkarken buggy ses aldım ama bilmiyorum.
Sonuçta,
Çünkü şundan dolayı abi sadece buraya lootladı bunlar.
Enemies ahead!
Bizim de girdiğimizi görünce belki girmek istememiş olabilirler.
sonuçta sadece iki kişi yani. Belki buraya gelmişlerdir bilmiyorum ki. Burada burada burada.
Yok la.
Ha buggy sesini kim bindi buggy bize?
Benim ben.
Ha tamam o zaman. Ha, buggy sesi aldığım gibi oldu da. yedi altmış iki var bende, bayağı verebilirim.
Hı.
yüz, yüz tane falan.
Musa hoş geldin. Aleyküm selam. Su çay içeyim.
Girdim ya buraya ben. Kimse yok gibi.
Ya ben de şu anki şeyle göremedim hacım.
Yo ben buggy ses aldım ya. Bunlar gittiler.
Ya büyük ihtimal gitti bunlar ya. Oğlum kaç tane ghost var lan?
Çok.
Daha ne yapayım ki?
Pochinki'den geleyim alayım falan diyorlar.
Oyunun tamamı herhalde ghost.
<laughs> Oğlum geleyim alayım da. Cengiz abi yüze çıkartalım demiş.
elli bir Ş Ş Ş Ş Ş Ş Ş bebişim.
Tokyo'da da gidelim de.
Aynen. Sağ drop attı bak, onu da unutmayız. Pochinki arkama adam var burada büyük ihtimal.
Oğlum alan nereye karşıya verecek herhalde ha.
Ne ya?
Belli olmaz da.
Araba olabilir kanka önümüzde bir yerde. Kasma iyi aldım çünkü. O neydi lan?
Nasıl bir şey?
Ahmet hoş geldin.
Aa, bende beş tane sargı var sadece.
Ben de üç tane kit var abi, salarım ben ya.
Bende tamam üç kit de bende var abi, ben de atarım.
Gizem kesene bereket. Abo oy Toki'ler kesin dolu.
Teşekkür ederiz.
Kesin dolu.
Güzelmiş ne? Gece masalları diye Toprak abi yüz bir yıldız göndermiş.
Dolu dolu.
Abi kesene bereket, teşekkür ederim.
Alper gözünü seveyim bak taklatma burada.
Abi ben sürmüyorum ki.
Lan Tolga.
Kim sürüyor ya? Lan Tolga.
<laughs> Gir lan içeriye gir. Şey sukul dolu kanka. Lan araba çakılmasın lan lütfen.
Sakın çakılmaz.
Vallahi Toprak abi yüz bir atmış. Ortalık karışmış.
Gizem otuz atmış. Teşekkür ederiz.
Gizem otuz yıldız atmış.
yüz bir gece masalları.
Kesinize bereket. Ferdi hoş geldin. Teşekkür ederim abi.
Ya orada bir çatışma var ama görmüyorum.
İskender mi yiyeceksin? Tolga da İskender yiyorum demiş. Nerede bunlar kanka?
Hayır. İskender sen bana yedireceksin diyor.
İskender'in. Gel yedireyim oğlum, ayıp ediyorsun.
Oğlum Cihan gelecekti. Cihan nerede lan?
Lan bir tane kitle.
Hiç ses vermedi kanka. Ha gel abi, kit atayım ben sana.
Cengiz abi çit arasında.
Çatıda abi bak, sola dön. Şuraya attım ben.
Abi ben de sana bir şey atıyorum Cengiz abi.
Enemies ahead!
Tepeye dikkat edin. İşaretlediğim yere direkt oyna bence kanka. Of araba full lan. Lan lan öleceksin lan. Hamdolsun vallahi. Millet siz nasılsınız ya biz? Halimize şükür. Hayda. Mekselina demiş ki Cengiz Yosunga'ya demiş. Ey demiş.
Ne demiş? Kaç atmış?
Buralar karışır demiş. iki yüz yirmi beş atmış.
Lan ben... Kaç?
<laughs> iki yüz yirmi beş. Alper bu yoldan gitmeye emin miyiz lan?
Bura bir yol değil kanka.
<laughs> Bura bir yol değil o yüzden yani.
Yol olsaydı emin olmayabilirdim ama yol değil.
Gizem. Kesene bereket Gizem, sağ olasın. Arkadaşlar maç sonuna tek takım kalana kadar sıkıyoruz. Tek takım kalıp zıplarsa vurmuyoruz, onu söyleyeyim. Tek takım kalana kadar oynayın yani.
Valla millet iyi alıştı ha yazacağı şeyi ile yazmaya, yıldız oyun.
Çok kastı. Adam var burada, geri gir, çakıl çakıl çakıl.
Araba var, araba. Araba var.
Enemies ahead.
Çakıl çakıl çakıl, adam burada önümüzde. Ortalık karışık burada. Body yedi. Geri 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 gir. Lan gir, canımız az, ağzına tükürüm.
Lan oğlum nereye girdin?
Abi arada kalacaktık. İki takım çalışıyordu orada.
Yok lan, bize sıkıyordu adamlar direkt.
Hayır oğlum. Biri vardı burada. İki, iki aradaydık yani. Sen vurduğunuz nerede?
Süründü mü abi o? Sürünmüş olmasın ya. Tamam, sürünememiş, güzel. Biri şurada kanka.
Evet gördüm.
Enemies ahead.
Ya bir yerden pikleyecek illa ki o. Oraya arabayla çakılalım mı hemen? Hiç uğraşmadan.
Gel.
Gel. Atlayın abi.
Ben orada farklı adam görünce arada kalmayak diye
Ee, ikisi de bize sıktı. Savaş abi, Mexelina. Hepinizin şeyini okuyacağım, dur. Geleceğim şimdi. Önümüzde bir yerde.
Bomba yiyebiliriz.
Yemeden oynayalım abi. Arabaya bindi.
Araba.
Lan kaçma. Hay ağzına tükürem. Göremiyorum herifi ya. Aa!
Çok yedi ya.
Ah be kaçtı. Gel drop'a gidelim o zaman.
Tolga mıymış yo? Bu Arap'tı bunlar ya. Tolga değil de bunlar. Oha. Ne lan, loot'a bak.
Ne var lan onda?
Kar var bunda. dört x attım buraya, lazer falan attım.
Enemies ahead.
Easy boy.
Aa!
Kar var bunda.
Lan Ergele nereden düştün?
Bin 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 bin. Tamam bir.
Gitti gitti.
Ya Tolga çok kötü yerde öldün lan.
Nereden sıkıyor?
Nereden?
Gitme gitme, ben bilmedim, dur bekle. İki takım var.
Tamam onları bastılar.
Kanka sanırım sağda da takım var, tam emin değilim ama.
Sis var orada.
Tolga atmıştı onu drop'a gitmeye de.
Nereden sıktı da bitirdiler oğlum lan? Nereden açı bulurlar sana bunlar?
Gördüm solda.
Gizem, Hasan abi, Mexelina, Savaş abi kesenize bereket, teşekkür ederim.
Burada. Hadisi var.
Tam nerede abi? Bir tane daha atsana. Dur gördün mü?
Benim buradan açı yok, görmüyorum.
Gördüm. Şunun arkasında geziniyor kanka ya.
Aa solda var.
Bunlar birbirlerine de bu.
Araba geliyor ya. Araba geldi oraya araba.
Bizim de oynamamız lazım biliyor musun?
Alan da verdi.
Gel alana gidelim en kötü, gel gel. Şu arabaya atla gel.
Ya oğlum Tolga lan nasıl bitirebiliyor ya orta düşürüp hemen.
Ya kanka kötü yerde kalmış ya.
Alper direkt şey oynasana.
Aa!
Katılımınız için canlar.
Ne, ne oldu?
Ya vurdu anasını satayım geçerken.
Camdan vuruyor olabilir.
Camdan değil ya, o köşeyi dönerken.
Camdan da geçerken vurdu.
Tam dimdirek ileriden git kanka. Sağlam sprey atacak bunlar belli. Sen bir alana gir bakalım. Girebileceğiz mi?
Buradan niye gidiyorum ki oğlum ya? Niye karın ağrısı yapıyorum? Dur.
Buradan da görmezler mi?
Vuramazlar ki, uzak.
Hayırlısı. Son bağışı da ben kalacağım demiş Mekselina. Tolga işlemişler mi? Ha bizim Tolga işlediler evet.
Oğlum yirmi altı kişi var lan burada lan.
Alper, Alper buradan gelirler lan.
Dediğim yere oyna bence kanka. Orada adam da olabilir.
Oraya oynayacağım zaten de yani gidiş yolumu değiştir.
Birileri girmiş olabilir. Ya bunlar buraya gelecek ya kanka.
Yes. Ha önümüz.
Oo. Önümüz dolu.
Önümüz. Tam şura.
Arada kalacağız.
Evet.
Gir hemen oraya.
Dört, dört takımın arasından git.
Bunlar hangarı kesiyor, gir. Bir yeri kesiyor ama tam anlamadım.
Tepeyi.
Yapma yapma yapma.
Tepeye mi kesiyor? Abo.
Alper ağzına tükürüm al.
Gir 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 gir.
Ha.
Allah'tan hızlı toparladık biliyor musun?
Yatarak.
Gir gir gir. Bunlar da oynayacağız dur.
Arkadaş.
İki, iki kişi. İki kişi gördüm.
Sol oynayacak bize.
Evet solda oynayacak.
Oynasın ya. Burada adam var mı acaba?
Allah. Tamam gördüm birini. O pikle kanka. Çık aşağı iyice. Hadi.
Tamam solda oynar oynuyor.
Yedi. Ben bug'da mı acep dedim de bug'da değilmiş.
Ya ben iki tane birden yedim.
Hiç kanka kafasına cüp diye girdiler.
Ben de bir bug'da mı acep dedim de.
<laughs> Pekmez aktı adam.
Bir tane daha yedi benden düşecek o.
Dur dur dur.
Öldü lan.
Aa gitti lan, kill verdi bildiğin.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Bir tane daha yedi benden de yedi çünkü.
Lan oğlum siz nereden arabaya oynuyorsunuz ya? Abi render dışı arabaya atıyor adam ya. Kanka ben çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama mecburum. Hemen geliyorum.
Abi beyni yok onun.
Şu easy boy.
Yedi gördüm.
Bunun, bunun beyni yok ha abi. Bir daha yerse düşer o. Biter.
Güzel kasma aldım bu arada.
Sol gelecek.
Bunun kafası nasıl?
Ha sol onlara gitti.
Kafası
Sol onlara gitti.
Evet, sol nereye gitti?
Rushladı resmen onu.
takım lan bu.
Sol takım arkadaşı mı la bunun?
Yo kanka bak.
Aa!
Kaldır hemen abi. Kaldır. Ben kaldırıyorum.
Oğlum ya render var mı bir şey mi?
Bir dakika lan sen yan binadaymışsın. Ben geldim
Bug'ı var mı yok mu
Yanmıyorum ya.
ben geldim.
ayıramadım ki. Binecekler, bindiler, geliyorlar ya.
Gelsinler gelsinler gelsinler.
Kanka taramanız lazım.
Gelemiyor.
Sen de tarasana. Biriniz de ikiniz de tıp sprey atın. Kaldır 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 kaldır. Cengiz abi buraya geçme şansın.
Çok kalabalıklar ya. Çok zor.
Bomba atacaklar.
Oha Emir. Oh, M iki yüz aldım. İçeride. Alper bence içeride durma.
Aşağı ineceğim abi. Bomba çekti.
Sağda solda dursak ya Alper.
Alper içeriden çık.
Alper içeriden çıkmayınca sağa geç bak. Sağ tarafa geç. Ben öyle yaptım bak.
Lan dışarıda dışarıda dur dışarıda. Sağ tarafta dururken dışarıda dur.
Ben şu an dışarıdayım.
Bomba çekti.
Lan durma içeride.
Tamam. İyi bastılar ya. Haklı bir basış. Yok sanmam bunların ghost olduğunu ben de.
Araba nerede? Araba arkada mı? Binsek çıksak mı?
Yok bekle geliyorlar. Burada önümde.
Hep sağ mı geliyor?
Geliyor geliyor. Ya canları çok az. Can... Çok güzel iki aldık. Çok güzel. Sağına bak. Burada. Çok canın gitti. Çok canın gitti. Dikkat et. Oynama.
Kaldırıyor, kaldıracak.
Can basıyor o da. İki arkadaşını kaldıracak.
Kanka alacağım.
Gel gel gel.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Helal helal hemen gel hemen gel. Alan kal alan gitti.
Hayırdır birader?
Var ya Cengiz abi o M iki yüz'e o kadar vurdu ki. Tam düşecekti.
Aynen gördüm ya.
İkinci bastı orada bana.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. O, oynamayı öğren de gel baba.
Of güzel aldık ama güzel ha helal. Bizi yok be bunlar normal bence ya.
Bunlar ghost ya.
Normal bu. Yok ya ben normal bunlar. Ghost falan değil bunlar yani. Adam çok mantıklı bir hareket yaptı abi. Alper'i yıkmış. üç kişiyiz zaten biz. Ha tabi tahmin edemez belki dört kişi de olabilirdik de. Mantıklı bir hareket yaptılar yani. Ya şimdi ev içinde bebe- beklememek lazım millet böyle durumlarda. Hani beklersek haş.
Bir denediler bomba bomba da. Gel lan.
Gizem kesene bereket teşekkür ederim.
Arabaya gel.
Ha bizdik abi diyor bak. Dedim ya bu.
Vallahi mı lan?
Yok ya yok sanmam onların olduğunu ben. Devam devam.
Bizdik diyor bir tanesi.
E bizlikte niye geldiniz o zaman oğlum?
Abi her vurduğumuz oyuncuya bizlik diyor abi yani.
Yok en başta yazmıştı.
<laughs> Kalk. Vallahi hiçbir fikrim yok.
Onlar gelip size ölecek abi diyorlardı. Öldüler. Gerçi öldüler de.
Hayda. Savaş abi kapatmıyor defteri. Kanka. Nereye oyna? Şuraya oyna lan istersen. İstediğin yere oyna ya. Fark etmez bana. Oğlum oyun gitmiyor lan.
Soldan sıkan olmuştu bak gideceğiniz yere. Orada değil.
Şu bina iyi ya.
Geri gir. Geri gir. Oha oğlum oyun donuyor anasını.
Binaya git.
Adam var olan.
Dolu dolu.
Adam.
Solo lan!
Aldım bir. Bina içi.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. İçeri gir.
İki aldım.
İçeri gir, içeri gir. İçeri. Arkadan başkası sıkıyor. Yukarı çıkacağım.
Üç aldım.
Lan oğlum içeri girecek mi?
Lan adamları baygın adamlar alıyor. Info veriyor.
Bir kişi kaldı Alper senin yanında.
Burada, burada.
Gel oyna.
Köşede.
Helal lan dört.
Oo bir versus dört gitti anasını satayım. <laughs> Ulan kabak gibi öldü hepsi ya.
Burada bilerek ellemedim hani seni gelmeni bekledim kanka.
Hayır ben kanka bunun canı az değildi ama bak hani ben buna yemedi aslında da hani ben düşersem sen aldın diye girdim ben direkt zaten.
Az değil de panik yaptı. Bu sağa sola atlayıp duruyordu. İşte ben önden senin <laughs> girmeni bekledim özellikle.
Zaten benim yem attın lan.
Lan yem atmadım. Sen al diye hepsini aldım. Bunu da al bari. Lan kanka biz LoL'cuyuz yani. Biz LoL'de pentayı salmayı öğrendik yani. Hayırdır.
Dur dur.
Da, direkt şey attı. Hepsini aldı ya. Katliam yaptı.
O tepe.
Lan o sağdan sıkan kim?
Şurada adam var, kill çal kill çal kill çal.
Sağdan görünüyor görünüyor. Sağa bak. Sağa görünüyor.
Çaldım birini. Tamam aldım onu.
Bura.
Onu da alacağım. Dur sağa da alacağım. Bir tane daha aldım. Uf. Ama var ya yani squad'a yani şak şak olmadı mı chat? Yani bu şak şaka da yani beğeni paylaşım akar bence.
Biraz oyunda rank yüksek adamlar var ya çok fazla.
Var var evet çok hard geçti maç.
İki oyundur öyle, bu oyun da bence öyle. Valla alanda on numara yer aldık kanka, ben söyleyeyim.
Bir şey değil mi millet? Şunu da söyleyeyim. altı mermim olmasına rağmen mermi değiştirmediğim için aldım ha.
Oo. Alıyor altı mermi.
üç mermi aldı adam alıyor yani üç mermiyi bak biz onu bazen işte gaza gelip hani değiştiriyoruz ya mermiyi. Zıplama oğlum ya.
Valla oyun sonuna kadar zıplayanları da vuruyoruz abi. Oyun sonu kal zıpla. Ama oyun sonu önce zıplama. Yanımıza gelme.
Bug var.
Nereye sıkıyorsun sen ya? Bizim yukarıdan da vuran vardı orada.
Oh headshot yedi şurada.
Enemies ahead!
Headshot yedi. Gizem kesene bereket. Savaş abi kesene bereket. Ve dahi yıldız gönderen kim varsa alayının kesesine bereket. Burcu hoş geldin. Senin de kesene bereket sağ olasın.
Cengiz abi orada kalmayı daha çok kolay alırdık.
Ne kanka?
Cengiz abi orada kalmaya daha kolay alırdık diyorum tekrar.
Ya daha kolay dedik. Ya kanka orada.
Ben ya M iki yüzlü çıkıyor. M iki yüzlü olmaz.
Ya aynen. Ben prefire adamlara sıkmama rağmen bunu, bu arada bunlar sıkıyor bize.
Yüzde olsa prefire yapamazsın ki abi.
Alper gördüğün herkese sık ya.
Sen sıkarım oğlum ben zaten affetmem ki.
Sıkıyor bunlar, oynuyor bize ya. Hemen amcam sıkı hayran olmuşsun aynen. <laughs>
<laughs> Tardık yüz ne ayak.
Ya üf bunu gıcık oluyorum ben.
Göstermiyor. Alan vermedi.
Çok yakında bir yakışıklı var hacı.
Oo, gelirler.
Alper bu alanda ne var?
O adamların evi var kanka. O adamların evi alan.
Zıplayanları affetmiyoruz mecbur ya. Talha aleykümselam.
O alanların, o adamların evi alan kanka.
Hasan abi sen hangisisin ya?
Or
Bak vallahi ben var ya siz sizsiniz diye sıkamıyorum ya. Sıkacağım ama mecbur sıkmamız lazım çünkü diğer türlü olmuyor ki.
Başlayacak mı oraya? Ya şu alanda hiçbir şey yapamayız abi. Şu an siz mi var?
<laughs> Kaskı aldı sağ ol bir.
Kim var oyunda?
Üf, ya ben nereye sıkacağımı şaşırdım mecbur.
Chatten biri var mı şu an?
Ya oğlum ya, duyduğuma göre var yani ama sıkan var yani. Bir ton herkes sıkıyor bize. Bu kim lan? Kardeş sen nereden sıkıyorsun?
Şu ağaç Alper.
Enemies ahead.
Aldım birini. Alper yirmi sekiz saniye var, ona gidemez daha sanırım. Info, infomu attı. Lan çaldırma kendini.
Oğlum yok.
Abi vallahi vuramadım ha.
Ha gidelim ya.
Kanka alana girelim ama nereden ne yapacağız bilmiyorum ya. Sisleyelim mi hemen?
Bir dakika. Bir dakika.
Oğlum arabanın ağzına tükürmüşler Alper ya. Bir tane daha araç var ama o da çok açıkta.
Gel.
Bu ne lan?
Bin bin.
<laughs> Bizim oğlan birilerini vuruyor ama kimi vuruyor anlamadım ben.
Var burada.
Önümüzdekini şunu vur, şunu vur, şunu vur.
Lan neyi vurayım, sen vuracaksın.
Enemies ahead.
Vurma adam, git o zaman.
Ha onun önünde de var. Başta da adam var.
Biliyorum.
Lan.
Lan lan bizim oğlan git git git.
Tamam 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 tamam. Burada
Aldım.
Hasan abi de gitti.
Arkadan geliyor. Yukarı ya, yukarı.
Kaya kaya.
Alper gelmen lazım. Kayada ya. Gelemezsin, dur gelme gelme. Sislemen lazım. Bomba falan atman lazım. Bir de e, şuradan bir yerden adam giriyor bak, alan, alan dışı giriyor. Alan dışı girdi. Alan dışı giriyor bak şu anda. Şurada bak adam.
Enemies ahead.
Görüyor musun Alper onu? Tamam güzel.
lan.
Çok kötü ya. Benim yerim çok kötü kaldı ya. Öf.
Bekle bekle bekle.
Bomba mı attınız lan bana? Ağzıma tükürüyor birileri herhalde. Koşma sen, koşma Alper, sen koşma.
Lan yanlış attım onu. Gelmeyin şu bombaya gelmeyin.
Gel Alper. Alper gel. Alper düşeceksin, gel ağzına tükürem gel. Kaldır burada. Ağacın dibine bomba atıyorlar. Molotof da atıyorlar.
Bomba yanlışla ben attım da.
Lan bizim oğlana sıkmasın ya.
Arkadan.
La sıkmayın lan siz.
Sıkmayın oğlum, kimse o.
Alfa sıkma oradan bir yerden.
Sen be, otur bekle oturduğun yerde sıkma.
Otur beklesin orada.
Lan düşmemiş miydi o?
Öldü bir tanesi de. Söyle de sıkmasın çocuğa.
Oğlum diyemiyorum ki. O ne lan, bug mı orası? Kanka bu biri mi kaldı?
Alan dışından gelen Hasan abi.
İki.
Ha?
<laughs> Alan dışından gelen Hasan abi. Aha.
Yedi de düşmedi.
Alper bir tane sisim var kanka. Onu da harcadım.
Sat.
Alan dışısın Alper, bana sürünmen lazım.
Adam yalan dışı. Adam oyna ya.
Adam oyna ya. Adam rush'ta kanka, yapacak bir şey yok. Öldü lan. Baygın oldu o.
Gel bana gel, bana gel, bana gel, sürün. Sürün.
Ya onun arkadaşı.
Kaldırırım ben. Düşürdüm ben onu, gel sen. O da onu kaldıracak o ara.
Diğer. Aa! Al.
Şşş, dur.
Ne ara kaldırmış oğlum? Koşuyor koşuyor, vur açık.
Bekle.
Açık.
Senin ağzına tüküreceğim ben, sen dur.
Ne ara kaldırıyorlar oğlum birbirlerini bunlar?
Alper oynayacağız tamam mı? Can bas. Alan bizde lan, biz niye oynuyoruz, dur.
Bomba atacağım ben oraya.
Ağaç arkası bu arada adam. Ağaç arkası bir tanesi.
Ağaç arkası düş düşürtmedim mi oğlum?
Düşen düşen orada, düşen orada. O ona gelecek.
Ha! Oğlum! Arkadaş bu neyin hasarı lan?
Ne oldu lan, nasıl?
Ha body'm yok benim. Pardon.
Ha, seni de gördüm.
Uf.
Ay ay.
Kafayı yedi lan.
Öf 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 öf. Ulan var ya ya. Ulan sıfır kill'den on kill ara geldi bu anasını satayım ya. <laughs> Hiç tahmin etmediğim bir yerden geldi lan maç.